Yapamazsın artık. Sana izin vermiyorum. Egon defolu, sevgin yaralı, iyiliğin hesaplı senin. Maskeni de gördüm, gerçek yüzünü de. Kapıma taşınmaz yükler bıraktın, sustum. Göz göre göre canımı acıttın, öylece durdum. Verdiğin umutlara tutundum, defalarca düştüm. Aldanıp içimi döktüm sana ben. Dökülene basıp geçtin. Artık anladım. Kirlenmiş vicdanını bembeyaz vaatlerle kapatıyorsun. Olanı yokmuş gibi, olmayanı varmış gibi anlatıyorsun. Yalanlarını zaaflarımın renginde bana sunuyorsun. Seni iyi tanıyorum artık. Sırtımı sıvazlayarak yumuşak karnıma vurdun. Yükselişimin nöbetini tutup düşüşümde ortadan kayboldun. Seni seviyorumlar, iyi ki varsınlar, hep yanındayımlar. Bildiğim anlamlara gelmiyor sende. Çarkın döndükçe seviyorsun sen. Sadece yanım boş kaldığında yanıma koşuyorsun. Bir hikayen var senin de elbet. Başının okşanmadığı kadar şefkatsiz, sana inanılmadığı kadar yalancı, duygularının anlaşılmadığı kadar empatisiz büyümüşsün. Ama ben senin yaralayarak iyileşeceğim biri olmayacağım artık. Kırdıkça güçlendiğini sandığın hedef olmayacağım. Ne kanatsız meleğinim ne de günah keçinim senin. Sana hiç göstermemiş olsam da benim de bir sınırım var. Beni bu kadar değersiz, bazen yalnız ve bazen de suçlu hissettirmene, göz göre göre aldatmana, varlığına ikna edip yeniden kandırmana artık yokum. Umarım iyileşirsin ama seninle hastalanmaya artık yokum. Yapamazsın artık. Sana izin vermiyorum.